Kim benimle birlikte sakın yanlış havuza atlama oynamak ister? Ben oynamak istemiyorum acaba. Ben de. Ben de. Tamamdır o zaman gelin beni takip edin. Burada zarlarımız var Ferit ailesi. bir, iki, üç, dört, beş ve altıya kadar arkadaşlar. Mesela ben iki zarını çektim ve arkadaşlar iki zarı görmüş olduğunuz gibi sulu havuz ve kendimi sulu havuza atmak zorundayım. Ay, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Mesela Ferited ailesi ben mesela dört çekmiş olsaydım bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. Böyle hesaplıyoruz ve birinciye atlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birincide trambolin var. Anladınız mı oyunu? Evet anladık. Evet anladık aşkım. Evet amca ben sarayım anladım. Bir de şöyle bir kuralımız var. Mesela ben trambolinli havuzu tutturdum arkadaşlar. Yani tuzaklı havuzu tutturmadım. Şöyle çekelim Ferit ailesi. Mesela ne geldi? üç geldi arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçüncü havuzu tutturdum. Benim arkadaşlar bunun yerini değiştirme hakkım oluyor. Yani tuzaklı havuzu değiştirme hakkı oluyor. Mesela ben bu tuzaklı havuzu bire taşıyabilirim ya da üçe taşıyabilirim Ferit ailesi. Oo yani herkes değiştirebiliyor değil mi? Evet evet değiştirebiliyorsun ama tabii tuzaklı havuz çıkmadıysa değiştirebiliyorsun. <laughs> Tamamdır amca ben anladım. Ben de anladım. Ben de anladım. Tamamdır, sormak istediğiniz aklınıza kalan bir soru var mı? Yo. Hadi amca oynamaya başlayalım. Evet oynamaya başlayalım. Tamamdır o zaman Ferit ailesi. Eğlenceli oyun başlıyor. Ben zar çekmek isterim. Tamam ya, Allah Allah, sakin ol Tarık ya. Evet Tarık. <laughs> Sakin ol ya. Evet Tarık abi. Bana ne, bana ne, ilk ben çekeceğim. Dediğin gibi Tarık. Mesela dört çekersen ya da beş çekersen bir, iki, üç, dört, beş. beş çektiğin anda tuzaklı havuza girersin, tamam mı? <laughs> Tamamdır kardeşim. Tabii ki de biliyorum kuralları ya. O zaman çekiyorum. Dur, çekme. Neden? Neden? Neden amca? Niye oyun duydu? Çünkü hala abone olmayan ve video like atmayan var. Ferited ailesi lütfen video like atıp kırmızı abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Allah rızası için beni mutlu etmek için Allah, Kur'an, peygamber aşkına lütfen video like atıp kırmızı bir maçı ve dev dokuz yüz beşlik Ferited ailesine siz de katılın. Woohoo! Evet arkadaşlar siz de katılın. Siz de katılın. Siz de katılın. Tamamdır Tarık. O zaman arkadaşlar abone olup like attıysanız Tarık çek bakalım zarını. İyi tamam ya. Çekiyorum, çektim. Ne geldi? Oo, üç geldi işte bu. Ya of ya. Ya. Ya of amca bu nasıl bir şans? Şans işte ya işte bu Tarık'ın şansı ya. bir, iki, üç trambolin hoppala. Oh be. Rahatladım vallahi biliyor musun fakir? İyi tamam Tarık, sen göreceksin şimdi. Ben öyle bir, bir zar çekeceğim ki. Neyse dur şimdi sen ne çekebilirsin? Mesela beş çekersin bence ya da dört çekersin. Ben bu tuzağı kardeşim birinciye taşıyorum. Taşıyor musun Tarık? Evet taşıyorum. Tamamdır. Ferited, Tarık tuzağı birinciye çekti, yani bir sayısı da çekti bakalım. Şimdi sıra bende. Evet sıra sende. Var ya kesin dört çekeceksin ve o tuzağın içine atlayacaksın. Sırılsıklam olacaksın oğlum. Yo olmayacağım ki. Hadi bakalım fakir. Hadi amcama çek. Çektim. <gasps> altı geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi kardeşim hadi. Hadi amca baba. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, işte bu. Bende de trambolin var. Hayır. Hayır. Ya öyle öyle, hadi bakalım. Şimdi tramboline atlıyorum. Hoppala. Ben de atladım Ferit Aysı. Oh, şöyle birazcık daha hızlıyım. Tamam tamam, geri dön örümcek kızda sıra. Evet, sıra bende. Ho, sen de mi örümcek kız? Tamam. Aa, sende nasıl bir şans var fakir? Ya bana ne kardeşim, Allah Allah. Altı geldi. Neyse çekiyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim Ferit Aysı. Aa, dört geldi. Ne? Dört mü? <laughs> Hayır anne. Oğlum. Oğlum hayır. Hadi dört gelelim, say bakalım örümcek kız. Yok gelmiyor ki. Bir, iki, üç, dört. Ya <laughs> salak örümcek kız. Ya örümcek kız ya. Ama burada havuz yok mu? Hayır hayır, öyle sayılmıyor. Dört. Burası yani birincisi sayılıyor. Ya. Hadi bakalım örümcek kız, maalesef. Evet örümcek anne, özür dileyim. Ya olamaz. Olur olur, hadi gir bakalım. Hadi örümcek kız, birazcık serinle ya, değil mi oğlum? Ya of ya, anneme niye böyle şey yapıyorsunuz? Ya of ya, neyse. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ay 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 donuyorum. Ay çok soğuk. <laughs> Örümcek kız nasılmış havuz? Ah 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 ay çok soğuk ya. <laughs> İşte bu. Neyse örümcek kız, cezanı çektin. Evet örümcek kız arkadaşlar cezalı havuza atladı ve cezasını çekti. Görmüş olduğunuz gibi direkt soyunmuş ya. Evet ya, üstüm başım soğudu vallahi billahi. Neyse örümcek kız, şimdi cezamız çiş havuzu. Ne? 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 Evet çiş havuzu. Oo örümcek baba. Evet çiş havuzu Ferited. Örümcek kız seç bakalım. Çiş havuzunu nereye koyuyorum? Ee, şey anne. Ne oldu oğlum? Şey üçe koy. Tamam üçe koy fakir. Üçe koyuyorum. Tamam Ferited ya. Sen niye örümceğin emirlerine itaat ediyorsun? Oh, öyle öyle, ben o çocuğumu seviyorum bir kere. Neyse Ferited, şöyle kıralım üçü. Tamamdır. Hadi bakalım Ferited, çiş havuzumuz da hazır. Şimdi ilk kim çekiyor? Ee, ben çekeyim mi? Evet Tarık, sen hep gidiyorsun zaten. Hadi bakalım çek. Tamamdır kardeşim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tarık üç ya da altı gelirse bittin. Evet farkındayım. Ah çektim. Umarım altı ya da üç gelmemiştir. Umarım. Ah ah dört. Allah'ıma bir şükür ya. Ya of ya, keşke birden kalsaydı ya. Evet. <laughs> Evet Ferited Zarda keşke birisi kalsaydı da şu Tarık şişe havuzun tadına baksaydı. Yo bakmayacağım ki. bir, iki, üç, dört. Aa, işte bu. Trambolin. Şöyle atlayalım. İşte bu. Ya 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 of Tarık ya. Öyle öyle kardeşim, hadi. Şimdi sıra kimde? Fakir sende. Evet evet, sıra bende. Hadi bakalım fakir, zarı çek. Ee, tamam ya. Hadi korkak fakir, sesi titriyor. Ee, tamam çekeceğim ya, Allah Allah. Allah Allah Ferited. Ah çektim. Ah, ah, umarım üç ya da altı değildir. Umarım. Aa, hayır. Aa, aa, işte bu.
<laughs> Hayır, hayır Ferit Aysi, bu üç değil, üç olamaz bu. Hayır. Hadi aşkım, bir, iki, üç. Tamam, bir, iki, üç. <laughs> Hayır ya. Arkadaşlar olamaz böyle bir şey ya. Hayır ya. Hadi aşkım girsene. Hadi öpeceğim ama. Giriyorum tamam ya. Of Ferit Aysi, hadi bakalım hop. <coughs> Boğuluyorum. <coughs> Ay ne kadar kötü kokuyorsun aşkım ya. Ay, git banyo yap. Evet öpeceğim, git banyo yap. <laughs> Çok kötü kokuyorsun. <laughs> Of ya Ferit Aysi ya. Gidip bana banyo yaptıracaklar şimdi. Arkadaşlar ya. Umarım bir dahaki şanslı olurum. Hep kötü şeyler bana çıkıyor ya. Havuz da bana çıkacaktı. Örümcek kıza çıktı Allah'tan. Az kalsın bana da çıkıyordu. Neyse. Şöyle yıkanalım bakalım Ferit ailesi. Of ya yıkandım. Tarık sana niye çıkmıyor? Belki şanslı olduğum içindir. Ferited ailesi. Sizce bu oyunun en şanslı kişisi kim? Tarık mı? Ben mi? Örümcek kız mı yoksa örümcek çocuk mu? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yoruma teker teker kalp bırakacağım ama yemin ediyorum. Neyse hadi devam edelim. Evet devam edelim. Evet. Şimdi sıra kimde? Ee, ben şey uzun atlarım. Ah, aynen arkadaşlar. Şimdi yeni cezalı havuzu getiriyorum. Yeni cezalı havuzumuz bok, kaka. Aa, amca manyak mısın sen? <laughs> Aşkım salak mısın sen? Ve ben bunu tam üçüncü sıraya koyacağım arkadaşlar. üçüncü sıra valla. üçüncü sırada bir nimet var. Hep üçüncü sıra çıkıyor. Tarık bu sefer seni bok havuzuna sokacağım. Hayır. Sokacağım. Sokamayacaksın. Evet Tarık abi giriyorsun. Evet Tarık gireceksin. Hayır girmeyeceğim. Neyse Tarık'cığım. Hadi bakalım şimdi zarını çekiyorsun ve o bok havuzuna giriyorsun. Hadi bakalım. İyi tamam. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dua etme be. Evet ya niye dua ediyorsun? Allah'ımızı böyle kötü şeylere karıştırıyorsun. Evet ya din alet etme. Tamam ya Allah Allah. Sadece dua ettim. Bakalım ne geldi? İki. İşte bu. Aa, yeter be. Allah Allah bana niye üç gelmiyor? Ya bir sayı daha gelse bok havuzuna giriyordu Tarık ya. Girmedim ki, bana ne bana ne. Bir, iki. Şöyle hop tramboline zıplayalım. Ha, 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 ha. Tarık gülme ya şey gibi. Evet Tarık gülme şeyler gibi. Neyse tamam hadi bakalım. Şimdi sıra fakirde. Hadi Ferited. Ya ne diyorsun be Allah Allah. Hadi bakalım Ferited Ice çekiyorum şimdi. Ben de bismillahirrahmanirrahim diyorum arkadaşlar. Aa, bakmayacağım bakmayacağım. Bana ne bana ne bakmıyorum ki. Hop ne geldi? <gasps> İki işte bu. Bana da iki geldi. Aa, ya nasıl olur? Oha! Bana ne bana ne geldi arkadaşlar. Hoppala bana da trambolin geldi arkadaşlar. <laughs> İşte bu. Şimdi sıra kimde? Ee, şey annemde. Evet sıra bende. Tamam hadi gel bakalım örümcek kız. Şimdi sıra sende. Sen çekiyorsun. Ee, şey. Şey be. Hadi çekiyorsun örümcek kız. Evet hadi ya çekeceğim şimdi durun. Hadi çeksen örümcek kız. Tamam ya. Allah Allah. Aa bana iki geldi. Ya bu niye iki geliyor hep ya? Ya amca makine bozuk. Bilemem vallahi, şans makinesi. Bakın içine isterseniz. Aa harbiden de şans makinesi. Evet tabii de şans makinesi. Bozuk gelme şansı yok ki. Evet yaşasın, bana trambolin geldi. Şimdi sıra Tarık'ta. Şey. Evet Tarık. Şimdi kapanış sen de yapıyoruz.
Tarık, Allah rızası için artık üç ya da altı ya da dokuz çıkar. Çıkartacağım lan, çıkartmayacağım lan, göreceksiniz. Allah'ım yüce Rabbim, inşallah bu çocuk üç ya da altı çıkartır. Amin amin. Beddua etmeyin lan. Ne bedduası Allah aşkına. Hadi bas düğmeye. Bastım. Hayır hayır, üç geldi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hadi fakir. Ay pardon Tarık. Bok havuzuna giriyorsun. Hadi Tarık bok havuzuna girsene. Hadi Tarık abi gir kaka havuzuna. Tamam tamam giriyorum of ya. Blop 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 blop. Burası merkez blop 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 blop. <laughs> Tarık nasılmış kardeşim? Ne kadar kalacağım bu arada? Boğuluyorum ya. Blup blup boğuluyorum. Kardeşim kalacaksın birazcık. Neyse Ferited videolar kalıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ekran bir tane video tıkla tıkla tıkla. Ekran çıkan video. Allah rızası için tıklamayı unutmuyorsunuz Ferited. Hadi bakalım like atıp bu arada kanalımıza <laughs> videoyu açmayı unutmayın arkadaşlar. Ekran bir tane video var, tıkla tıkla. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yorumlarınızı kalp bırakıyorum. Bay bay.